genelde müstehşürlüsüz bu genelde mən də gülülü o illər həm inşallah genelde bu və like lən tut ilə də Üçte kanalımda abone bölecekler ve mene tavsiye <laughs> bu kanalı Genelde... like tıyor diye kaza kış için oturmalım bilsen. uzun kış Numaralı. Deyip Ve Sınırını verdi bu suratıyla Gemini fazla mülleme İnşallah dersinlerden hemen yürü Birinci oyunu ve şirketin ligi böyledi Bu oyunu ve evvel oynayacağım Daha kalsın. ben ders ayıklayayım mı? Vay ey Vay ey. Kimse be. Açın kime sizler. Ben Vay be. Beden çıçıklığına. Daha Minta maaf kerana saya tidak dapat menghubungi anda dengan baik. Terima kasih. Saya tidak tahu apa yang anda lakukan. Baiklah.

keşte su var. Ben herhalde iki. Bu bağı mı çekti? Abone bölmesini unutmayın. Ojen yanlış tel özür.

bu mu like, ne işte deyip like, açtı. Mesela bir gülde de yaptı böyle var. Asabım bu zaten helal mi? Vay. Kader, go Vay. Şemay öl haramı. Şatlarla kalıyor. Ya ne dili

Cüneyyar Oba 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 Ay yerimiz Salah Zor De bezeme

Selam. Adeler. Uzbekistan Rolle. Happy birthday. Şuna u, Uy, şuna kadar. Suarez. Ben kızı kıştı de budum. Kulduk, karı da, ne var bu? Eee, belliii. O tepişti. ne bu. Adı mı? İki saat üç sıra liste. İki sıra liste. İki sıra liste. İki sıra liste. Ne türlü her A geldi kol setinde stilimle dürüsemiz Zerre öz kaldı. Daha halh olsa neresin nerede mi Kimi, kim ekan bu bola kim ekan ovozi g'alatida kem bua a меня f bol e'tiboringiz uchun rahmat sog' salomat bo'ling